8 Eylül 1922. Tam 100 sene önce bugün artık Türk süvarisi İzmir'in kapısındadır. Fakat İzmir'e giriş coğrafi şartlar nedeniyle biraz tabii sıkıntılı olacaktır. Fahrettin Paşa bunu öngörerek, tam olarak sıkıntı yaratan nedir onu da söyleyelim. Gediz Vadisi kuzey-güney doğrultulu pek çok dere tarafından kesilmektedir ve Yunanlar çekilirken bu derelerin üzerindeki Gediz'le birleşme noktalarındaki köprüleri imha ettikleri için süvarinin tek parça halinde, yani 7500'den fazla süvarinin bu köprülerin olmadığı dereleri aşarak İzmir'e rahatlıkla ilerlemesi sıkıntı yaratacaktır. Bu nedenle şu şekilde bir düzenleme yapılır. 2 ve 14. süvari tümenleri kuzeyden, 1. süvari tümeni güneyden İzmir'e doğru ilerleyecektir. Sabah çok erken saatlerde 14. Süvari Tümeni, 2. Süvari Tümeni yola çıkarlar ve 14. Süvari Tümeni Manisa'da Horozköy'de, yani bugün Horozköy Caddesi, Ziraat Caddesi ve Belediye Caddesi'nin tam kesiştiği yerde Yunanlarla Manisa Bölge Komutanlığı'na bağlı alayın askerleriyle karşılaşır ve direkt muharebeye girerler. Hemen yanından ilerleyen 2. Süvari Tümeni de Uncu Bozköy civarında. O da yaklaşık bugün Celal Bayar Üniversitesi Ayşe Hafsa Sultan Hastanesi'nin bulunduğu yer. Orada bu muharebeye destek verir. Tabii artık İzmir'in kokusunu alan, dağlarda açan çiçeklerin kokusunu alan süvariyi durdurmak mümkün olmaz. Ve Manisa Bölge Komutanlığı'na bağlı Yunan alayını büyük oranda imha ederek yollarına devam ederler. Öğleden sonra saat 2 sularında Muradiye'de 14. Süvari Tümeni istirahat verir. Fakat Ahmet Zeki Soydemir Bey'in 2. Süvari Tümeni artık ta harekatın başında Ahır Dağı'nda yaşadığı, daha sonra Ulucak'ta yaşadığı talihsizliklerin acısını çıkartmak istercesine istirahat vermeden yoluna devam eder ve şu anda bulunduğumuz yere, yani Manisa-İzmir yolunun tam Spil Dağı'nın sırtlarını açtığı noktaya, Sabuncu Beli'ne gelirler. Sabuncu Beli'nde de Yunan 7. Tümen'in artçısına rastlarlar. Hiçbir şekilde durdurmak mümkün değildir Ahmet Zeki Bey'in süvarilerini.
Kılıçtan geçirerek 7. Süvari, 7. Yunan tümeninin artçılarını Sabuncubeli'nden aşağıya Naldöken'e doğru devam ederler. 14. Süvari Tümeni de arkasından ilerler. Bu sırada 1. Tümen, 1. Süvari Tümeni, onlar da beraberlerinde Fahrettin Paşa olmak üzere <laughs> ilerlemektedirler. Sabuncubeli'ne geldiklerinde muharebeye girmeyi ümit ederek 2. Süvari Tümeni'nin o işi çoktan gördüğünü, önlerini açtığını fark ederler. İlerlemeye devam ederler. Şimdi süvariler nezdinde bunlar oluyor. Süvariler Naldöken'e, neredeyse Bornova kapısına kadar gelmişler. Hemen aşağısı, iki adım ötesi Bornova zaten. Aşağıda tekrar Naldöken civarında Yunan artçı alayıyla muharebeye girer 2. Süvari Tümeni. Fakat bu muharebe akşama kadar sürer. Çünkü gün boyu gerçekten koskoca sırtları aşmış, iki muharebeye girmiş 2. Süvari Tümeni de artık yorgun durumdadır. Acıkmışlardır, bir mola ihtiyaçları vardır. Buna rağmen akşam saatlerine kadar muharebe devam eder ve herhangi bir çözüm olmadığını görünce artık cephane de tükenmeye yüz tutmuştur. Ahmet Zeki Bey taarruzu keser ve yine Naldöken civarında istirahate geçer. Bir haftadır haber alınamayan, Süvari Kolordusu'nun dışında kalmış olan 3. Süvari Tümeni de boş durmaz bu arada. Özellikle 1. Ordu Komutanı'ndan gelen sitemkar mesajı aldıktan sonra Halil İbrahim Bey tekrar Halil İbrahim Çolak harekete geçer. Gazi Emir'e, İzmir'e Gazi Emir'e gönderdiği bir müfreze buradaki Yunan hava üssünü basarlar ve 3 Yunan uçağını tahrip ederler. Piyadeler de ilerlemektedir. Yavaş yavaş İzmir'e doğru. Artık Turgutlu civarına gelmişlerdir. Birinci Süvari, birinci Piyade Kolordusu daha doğrusu Turgutlu civarında istirahate geçer. Artık İzmir'e girmenin hesapları yapılmaktadır. Yani İzmir'e çalakalem işte hiçbir tedbir almaksızın girmek başka türlü sorunlar doğuracağı için Başkomutanlık ve Batı Cephesi Komutanlığı Genelkurmay bir araya gelmiş, kafa kafaya vermiş ve İzmir'de asayiş nasıl sağlanacak, idareyi kim nasıl devralacak bunların hesabını yapmaktadırlar. Buna göre İzzettin Bey, 1. Kolordu Komutanı İzzettin Paşa, 31 Ağustos'tan itibaren artık bey değil, Miralay değil, Mirliva Paşa olmuştur. İzmir'in askeri yönetimini ele alacak olan askeri valisidir. Bununla beraber 8. Tümen, 8. Piyade Tümeni bir gün sonra girecek olan piyade, asayişi sağlayacak olan piyade birliği olarak tayin edilecektir. Peki öbür tarafta neler oluyor? Öbür tarafta yeni başkomutan Polimenakos kendince bir takım tedbirler almak istiyor tabii ve gönderdiği bir emirle 9 Eylül günü Birliklerin tahliye amacıyla iskelelere yanaştırılmasını istiyor. Tabii Polimenakos her ne kadar artık birlikleriyle ana karargah arasında çok fazla mesafe kalmamış olsa da hala sahada olan bitenden çok haberdar değil. Hala olayları takip edebiliyor durumda değil. Hacı Anestis'ten o açıda çok bir farkı yok. Durumu gören General Frangu artık yakalanmak üzere olduklarını, süvarinin hemen bir adım arkada enselerinde olduğunu bilen Frangu bu tahliyeyi 8 Eylül akşamından, gecesinden başlatıyor. Bir anlamda başkomutanlıktan gelen emri hiçe sayıyor. Aslında bu hareket Yunan 1. ve 2. kolordularından geriye kalanın da imha edilmesini önleyen sihirli bir dokunuş olacaktır. Eğer Polimenakos'u dinleseler büyük ihtimalle daha İzmir'e girmeden birliklerin kuşatılıp imha süreci başlama ihtimali vardır. İşte General Frangu gece verdiği bu emirle aslında beraberinde getirdiği birliklerinde büyük bir kısmının hayatını kurtarmış olur. İzmir'de ise bambaşka bir telaş vardır. Tabii General Polimenakos karargahını artık gemiye taşımıştır. Bir savaş gemisine, denizdedir. Karada herhangi bir idari, bürokratik unsur da bırakmamıştır. Anadolu Rumları bir anlamda artık kaderleriyle baş başadır. Onları koruyacak, sığınacakları artık tek merci, tek liman İzmir'e girecek olan Türk askeridir. Bu sırada İngilizler ve Fransızlar başta olmak üzere, tabii Amerikan yetkililer de var. İzmir'in zarar görmeden tahliyesi, ama burada dert ettikleri şeyin çok İzmir'in kendisi olduğunu düşünmeyin. İzmir'de yaşayan, o sırada bulunan İngiliz, Fransız, Amerikan tebaasının geleceğine kaygılanıyorlar. Bu nedenle İzmir'in zarar görmeden teslimi için girişimlerde bulunmaya karar verirler ve bir savaş gemisinden, Fransız savaş gemisinden Edgar Quinet'den çektikleri telsiz mesajıyla şehrin teslimi için Türk yetkililerle görüşmek istediklerini belirtirler. Bu mesaj daha sonra Mustafa Kemal Paşa'ya iletilir. Ve Mustafa Kemal Paşa da şu emri verir. İzmir tarafımıza kayıtsız şartsız teslim edilecektir. Herhangi bir pazarlık söz konusu değildir bu aşamadan sonra. Bu amaçla teslim görüşmelerinde bulunacak ve bu şartlara uyacak olan yabancı temsilciler arabalarına beyaz bir bayrak takarak Turgutlu üzerinden geleceklerdir karargaha görüşmek için. 8 Eylül gecesi aynı zamanda gelecek olan bu yabancı heyetin emniyetini sağlamak için de bir atlı müfreze, daha doğrusu bir süvari bölüğü yola çıkarılır. Bu süvari bölüğü yoldan karşılayarak emniyetlerini sağlayarak gelecektir. Şimdi 8 Eylül'ün muharebelerini anlatmak için en güzel yerlerden birisi burası, Sabuncubeli. Ama bir de Kemal Paşa var, eski adıyla Nif.
Söylediğimiz gibi Yunanlılar özellikle çekilirken bütün Türk yerleşimlerini yakarak, yıkarak, bilinçli olarak, sistematik olarak bir etnik temizlik programı dahilinde perişan ederek çekilmektedir. Zamana karşı yarışan Türk süvarisi bir yandan burada Sabuncubeli'nde muharebede ama bir yandan da bu yerleşimleri kurtarma telaşındadır. İşte bu noktada devreye bir gün önce Sakallı Nurettin Paşa'nın emriyle tümenlerde oluşturulan atlı takip kolları, atlı takip bölükleri girer. İkinci kolorduya ait atlı takip müfrezesi Nif'e yani Kemal Paşa'ya zamanında yetişir. Hatta bazı binalara ve camilere gaz yağı dökülerek tam ateşe verilmek üzereyken içindeki Türk sivillerle beraber son anda girerler. Birinci Süvari Tümeni'nin bir alayı da bu harekata katılır ve bu şekilde aynı zamanda ilk kez 1. Ordu'nun piyade birlikleriyle süvari kolordusu fiziki temas sağlamış olur. Ve bu iki atlı kol aynı anda Nif'e girerek buradaki Yunan birliklerini atarak Nif'te yaşayan Türklerin, yakılmak üzere olan Türklerin hayatını kurtarmayı başarırlar. Burası oldukça kalabalık bir Türk yerleşimidir ve burada yapılacak katliamın da Alaşehir'dekinin boyutlarına ulaşması söz konusudur. 8 Eylül gördüğünüz gibi aslında hiç de öyle hareketsiz, monoton bir gün değil. İzmir'e girerken elini kolunu sallayarak girmiyor Türk askeri, Türk süvarisi. Hem Sabuncubeli'nde, hem Nif'te, hem Gaziemir'de aynı anda muharebeler var. Bunun dışında bir de Başkomutanlık karargahıyla işgal güçleri arasında artık iletişim sağlanmaya başlanmış. Mütarekeye gidecek yol yavaş yavaş oluşmaya, o zemin hazırlanmaya başlamış. Ve artık 8 Eylül gece olurken süvari birlikleri, özellikle İzmir'e en yakın konumda olan, artık sabırsızdırlar. 14. Süvari Alayı'nın komutanı o sırada çok büyük bir sıkıntı içerisindedir ama bu sıkıntı aslında da tatlı bir sıkıntıdır. Çünkü genç bölük komutanları, üsteğmen ve yüzbaşılar etrafını sarmış onu daraltmaktadırlar. Hadi artık gidelim. Gelecek emri beklediğinizi söylüyorsunuz ama gelecek emir zaten belli. Bir adım mesafedeyiz. Bir an evvel harekete geçelim ve bir an evvel İzmir'e girelim. İzmir'in de diğer yerleşimler gibi olmasına, yanıp yıkılmasına Yunanlar tarafından izin vermeyelim. 14. Süvari Alay Komutanı uzun süre direnmeye çalışsa da ya çocuklar yapmayın, işte durum öyle değil, emri beklemek zorundayız, artık daha fazla onun da direnci kalmaz. İçten içe o da aynı şeyi istemektedir. Çünkü 11 aydır bütün hayaller, bütün planlar İzmir üzerine kurulmuştur. O da hayallerini daha fazla ertelemez. Tamam, bütün sorumluluk sizde, benden günah gitti, beni karıştırmayın, yolunuz açık olsun, selametle der. Ve gece yarısını geçerek ikinci süvari tümeninden başlayarak süvariler, aslında hepsinde aynı şeyler yaşanmaktadır. At binerler ve İzmir yoluna gizlice düşerler. Askeri disiplini ihlal etmiş olmamak için.
Ertesi gün büyük bir gün olacaktır. Türk'ün 3,5 yıllık kızıl elmasına artık ordu bir adım mesafededir.